Kızım buradayım anneciğim, ne oldu?
Anne.
Elif ne oldu annem, sakin ol.
Dışarıda birisi var.
Nerede?
Bize gel yapıyor.
Nerede birisi var? Bahçede mi?
Evet.
Biz size gel mi diyor? Kızım ne diyorsun?
Evet.
Yabancı biri mi girmiş bahçeye?
Evet anne.
Aa bir dakika dur. Dur bir dakika geliyorum. Ne oldu?
Bu maskeli biri, kocaman bir sepet var. İçi abur cubur dolu bize veriyor.
Hey! Sen ne diyorsun? Gel bakayım, gel göster bakayım bana. Ay bu ne? Elif bu ne? Elif Poyraz'a gel gel diyor. Bu hırsız. Kızım bu çılgın hırsız. Elif bu çılgın hırsız. Gel buraya gel, sakın alma. Gel buraya.
Anne dayanamıyorum.
Koş koş gidiyoruz koş. Çılgın hırsız bu Elif, koş koş. Koş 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 yukarı çıkıyoruz. Eyvah çılgın hırsız gelmiş. Anneciğim burada ne işin var? Yukarı gidiyoruz. Poyraz'a cips vermiş. Niye aldınız? Cipsi. Hadi yukarı.
Allah anneciğim.
Kızım gelsene şöyle şu tarafa saklanalım. Koş koş koş. Geliyor baksana. Gel gel yapıyor. Elif bir dakika. Ben bir bakayım. Orada duruyor. Kapıyı açmaya çalışıyor bu çılgın hırsız.
Buraya saklanalım en iyisi, bak bu çekiyor.
Saklan saklan tamam eğil şöyle. Bir dakika ben bir bakayım. Elif bu içeri geliyor galiba. Nerede? Elif bu içeri geliyor gerçekten. Elif görüyor musun? Kapıyı açtı. Sessiz ol. Sessiz ol, bizi görecek. Elif eğilsene. Kendini gösterme sakın. Poyraz sakın gitme yanına. Çılgın hırsız bu. Eyvah içeri giriyor. Ya Poyraz yanına gitti. Eyvah Poyraz yanına gitti. Elif gördün mü?
Ben dayanamıyorum.
Hayır gitme gitme, otur buraya.
Dayanamıyorum.
Elif otur, seni görmesin. Gel buraya gel. Saklan.
Ne kardeşime bir şey yaparsa adı üstünde hırsız.
Bir dakika hiçbir şey yapmaz bu, bir dakika. Elinde bir şey var. Poyraz'a veriyor. Abur cubur sepeti var Elif. Poyraz'a bir şey verdi, yumurta verdi. Bizi görmedi, dur üst kata gidecek şimdi. Yukarı çıkıyor Elif.
Selamun aleyküm.
Elif sussana Elif, ne diyorsun sen? Selamünaleyküm diyor ya Elif. Gidiyor. Yukarı gidiyor anneciğim.
Çıktı.
Elif kaçtı. Yukarı gitti Elif, yakala. Yakala yakala yakala, Elif kaçıyor. Sepeti bıraktı burada, inanmıyorum. Abur cubur sepetini bize bıraktı. Nereye gitti bu ya? Elif gitti.
Hı?
Gitti, koş koş koş. Senin odana gitmiş olabilir, yatak odana. Eyvah Elif'in özel eşyalarını çalacak hırsız. Nerede bu ya? Nereye gitti acaba? Burada da görünmüyor. Elif burada mısın? Elif gel gel gel. Gel. Gel buraya. Salonda mı acaba? Ay orada orada koltuğun kenarında. Elif buraya gel. Gel gel sepeti tut. Tut sepeti anneciğim koltuğun kenarında. Elif görüyor musun? Orada saklanıyor. Kafasını gördüm. Tipe bak. Elif gel gel, dış kapıyı açıyoruz gel. Gel gel gel. Dış kapıyı açalım hemen kaçsın. Gel.
Bir dakika. Kimse var mı burada? Hayır, hiç kimse yok. Hırsızı göndereceğiz. Kapının arkasına saklan. Saklan buraya. Saklan aşkım, saklan. Poyraz sen de gir oraya. Gir oraya, gir gir gir. Ben şimdi onu göndereceğim buraya, tamam mı? Bekleyin burada. Bir dakika. Bir dakika, ben şimdi burada bekliyorum. Şimdi çıkacak. Ay oradaymış. Perdenin arkasına saklanmış ya. Perdenin arkasında duruyormuş, eyvah. Elif Elif. Elif bunun gitmeye niyeti falan yok. Kapıyı kapat, buraya gel. Kapat kapat. Elif abur cuburları al anneciğim, gel gel gel. Hırsız gitmiyor Elif. Gitmeye niyeti yok. Bu ne böyle? Elif neler getirmiş böyle, inanmıyorum. Şunların güzelliğine bak, gel gel gel. Gel şurada saklanacağız, gel gel. Ne yapıyor bu? Elif çıkacak galiba dışarıya Elif. Bakayım. Ne yapıyor? Aa gidiyor gidiyor. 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 Elif gidiyor.
Şeker ver.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Kötü hırsız gel buraya, kaçamazsın. Elif kaçıyor. Eyvah. Ay televizyonu götürecek. Elif yeni aldık, daha açmadık bile televizyonu. Kaçıyor Elif, hırsız kaçıyor. Oh be. Oh be, kurtulduk Elif, kurtulduk. Kurtulduk anneciğim, ev bize kaldı. Getir abur cuburları getir. Bakalım neler getirmiş. Hırsız neler getirmiş böyle Elif. Gel Elif, Elif gelsene. Elif gel gel gel. Baksana Elif. Şunların güzelliğine bak, metre sakızı getirmiş. Baksana yumurta. Ne oluyor ya? Ay Elif o ne? Orada ne işi var bu hırsızın? Eyvah. Kapat kapat. Perdeyi kapat. Perdeyi çek. Çek çek çek. Bir dakika dur, ben şuradan bakacağım. Dur. Ne istiyor bu? Elif. Ne istiyor? Ya ne istiyorsun?
Anne abur cuburları ver diyor.
Abur cuburları ver diyor.
Bak ağzını gösteriyor.
Ne yapacağız? Sepeti getir. Getir getir, bazılarını vereceğiz. Getir sepeti.
Kötülerini verelim.
Ne istiyorsun ya? Abur cuburları mı istiyorsun? Tamam bekle, tamam getiriyoruz, tamam. Bekle. Vereceğiz tek tek. Tamam dur, sakin ol bir dakika. Elif sepeti getir. Sepeti getir buraya.
Anne en kötüleri anne.
En kötüleri bunlar mı?
Evet.
Şu bir. Ay şu iki. Tamam. <laughs> Elif ellerimizi uzatıyor ya. Al al tamam, al al. Al bu da senin olsun, al. İstemiyoruz istemiyoruz tamam. Bir dakika. Dur, hadi gidebilirsin artık.
Hadi bay bay.
Gitsene artık. Elif gitmiyor. Elif hepsini istiyor. Diğerlerini de getir. Koş getir, koş koş. Elif koş getir anneciğim, bu gitmiyor ya. Tamam bekle bekle bekle. Bekle getiriyoruz. Elif sepeti getir anneciğim, sepeti verelim. Ya ver ver sepeti ver. Boş ver. Gitsin anneciğim, boş ver ne olur.
Bunu ver.
Hangisini aldın? Onları mı aldın Elif? İçinden bazılarını aldı ama inşallah anlamaz. Tamam alabilirsin. Eve geliyor. Eve gidiyor. Bu geliyor. Çek çek çek, ellerini çek bak, kapatacağım üstüne bak, iterim seni ha. Kötü hırsız seni. Git buradan. Bu ne ya?
Anne.
Ay parmak sallıyor hala gitmiyor. Baksana şuna. Kurtulduk anneciğim ya.
Anne ne olur metroyu açalım.
Hırsızdan sonunda kurtulduk. Neyi açalım? Metre sakızını mı? Şimdi değil Elif, hayır.
Evet, ne olur. Anne ama hayır.
Bir dakika. Kapı çalıyor, olamaz. Kapı çalıyor. Kim o?
Sen misin? Aa, bu Poyraz Elif'in babası. Gel gel gel. Sen mi geldin?
Bana bak.
Ne oldu?
Vallahi demin maskeli birisi kaçtı ki Allah bilir kimin sitesine girdi.
Aa, Elif baban ne diyor, duydun mu anneciğim?
Aha.
Anne baba ne diyorsun? Bizim siteye girdi. Bizim eve girdi.
Ya bizim villaya girdi, bizim
Nasıl bizim eve girdi?
Bak bunu getirdi
haberi yok.
Nasıl bizim eve girdi?
hatta.
Bizim villaya girdi o hırsız.
E niye söylemiyorsun? Gitti mi acaba?
Sen neredesin acaba? Bak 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 bakayım gitti mi? En son abur cuburları alıp kaçtı Elif. Babanı duyuyor musun ne diyor?
Ya.
Aa bunlara bak, bunlara bak ne
Bir
Gel gel.
getirdi.
şey diyor. Niye aramıyorsunuz?
Gel gel, getirdiklerine bak.
Niye?
Gizlice girmiş, bahçeden girdi.
Niye aramıyorsunuz?
Getirdiklerine bak.
Ödümüz koptu var ya, ödümüz koptu. Bak bakalım ne getirdi. Hem de bunun gibi bir sürü vardı.
Bu ne? Ya kızım şunları yemeyin, atın gitsin bunları.
Hepsini götürdü. At çöpe, at at at, sihirli makaronlar var ya, sihirli olabilir.
At gitsin bunları. At bu ne? Bu ne ya?
Baksana Elif.
Anne küçük
Minik minik.
Aşkım sen niye aramıyorsun beni?
bakalım.
Bunlar kesinlikle sihirli olabilir.
Ya annem izin vermedi ki. Dur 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 dur. Konuş konuşa konuşa izin vermedi.
Ya Elif aşk olsun kızım, evden göndermeye çalıştık Elif, o yüzden ya.
Ya. Ya eve hırsız girmiş haber veriyorsun
Aşk olmasın.
Elif babana kötü haberi söyle.
Poyraz.
Elif. Babana kandıracağız.
Sen niye söylemiyorsun?
Diyeceğiz ki televizyonu çıkarıp götürdü kutudan. Şimdi söyle hadi. Ya sana var ya çok kötü bir haberimiz var ama Elif
Baba
Ne kötü haberi var?
söyleyecek.
televizyonu
Televizyonu götürdü kutusundan çıkarıp.
Ne var telefon ya?
Gerçekten.
kutusundan çıkardı.
Ne diyorsunuz siz?
Evet, kutusundan çıkardı götürdü.
Ya.
<laughs> Elif babana ödü koptu anneciğim ya.
Bak.
<laughs> Ya Elif ne yapıyorsun ya?
Ya gidin ya. Vallahi gidin işine bakın ya.
Elif babam bir de diyor ki aç aç ışıkları aç ya. Babam bir de diyor ki niye çağırmadınız diyor beni.
Gidin ya.
Ya sen korkuyorsun zaten bir kere ya.
Kim? Ben onu dışarıda yakalardım.
Tabii canım, tabii tabii, aynen aynen.
Baba.
Bakayım.
Aynen.
Bak tamam.
Baba şunlar.
Daha televizyonu açmadık bile. Elif ne oluyor Elif? Elif kafayı yedi. <laughs> Hadi dolabın içine sakla.
Sen beni aramazsın.
Hayal değil.
Sakla babası, sakla dolabın içine, hadi girsin de hadi. Görsün hırsız hadi.
Hadi gel gel. Çay içelim, hadi çay yok mu?
Hadi gel çay demleyelim hadi gel.
Hadi bir çay deme de sen.
Poyraz sen çok çikolata yedin.
Anne, baba biz hani markete gidiyoruz ya annemle. Biz yokken eve hırsız girebilir ha, dikkat et.
Evet. Evet, şunlara bakar mısınız?
Giremezler kızım.
Neler getirmiş.
Her tarafta kamera var.
Hadi mutfağa gidelim de yiyecek bir şeyler hazırlayalım Elif.
Bir tane. Hadi gidelim, hadi karnımız aç.
Ben çok acıktım.
Kamera varsa neden o zaman şey gelmedi?
Ne yiyeceğiz?
Elif ne yiyeceğiz? Çok acıktık Elif. Hadi Elif bize köfte kızartsın ha.
Oo.
Dondurma.
Ya ne dondurması ya?
Elif sen yemek diyorum, sen dondurma mı diyorsun?
Aa, yemek yiyeceğiz ya. Ne dondurması <laughs> Elif?
Dondurma.
Şu ne gel, niye veriyorsun çocuğa?
Poyraz da o hırsızın getirdiği çikolataları öyle bir yedi ki var ya.
İyi, çok güzel. Artık alışır, devamı gelir.
Eyvah eyvah Poyraz.
Tamam.
Devamı inşallah gelir.
Ha gece.